Herkese yeniden mutlu ve sağlıklı günler diliyorum. Ben çocuk doktoru, Doktor Mahir Tanrıverdi. Bugün yine güzel bir konudan bahsedeceğiz. Neden bahsedeceğiz? İşte çocuklarda balık yağı kullanımından bahsedeceğiz. İşte hocam çocuklarımıza balık yağı kullanmamız gerekiyor mu? Balık yağı işte tercih edelim mi? Balık yağı nasıl kullanalım ya da kullanmamız şart mı gibi sorular geliyor. Genel olarak balık yağlarından mümkün olunca gelen soruları cevaplandırmaya çalışacağız. Sizin de gene kafanıza takılan soru olursa videonun alt kısmına yazarsanız oradan mümkün olunca sizden gelen soruları da yanıtlandırmaya çalışırız. Şimdi balık yağları için şunu söylememiz gerekiyor. Balık yağı ya da işte omega 3 dediğimiz şey esansiyel bir yağ asitidir. Esansiyel yağ asidi ne demek? Esansiyel demek bir gıdanın esansiyel olması. Esansiyel yağ asidi duyabilirsiniz. Esansiyel amino asit gibi şeyler duyabilirsiniz. Esansiyel olması demek onun vücutta sentezlenemediği, onun dışarıdan alınması gerektiğini gösterir. Dolayısıyla balık yağı dediğimiz omega 3'ü vücudun kendisi sentezleyemez. Onu mecburen dışarıdan gıdalarla <clears throat> alınması gerekiyor. Peki hocam balık yağı yani omega 3 sadece balıkta mı var? Tabii büyük oranda en çok bulunduğu içerisinde en çok omega 3 bulunan ürün balıklardır. Dolayısıyla biz balık yağı dediğimizde aklımıza ilk olarak balıklar ve deniz ürünleri geliyor. Ancak düşük oranda başka gıdalarda da bulunabiliyor. Mesela gezen tavuk yumurtasında da belli oranda şey var. Omega 3 bulunuyor. Dolayısıyla farklı gıdaların içerisinde de balık omega 3 bulunabiliyor. Peki hocam bu omega 3'ten niye bu kadar çok bahsediyorlar? Yani omega 3'ün ya da balık yağının işte faydaları nelerdir? Şimdi bazı farklı konularda faydası var. Bir kere en çok hani bilinen konulardan bir tanesi bir kere işte zeka gelişiminde etkili olduğu düşünülüyor. Çocukların zeka gelişiminde, beyinlerin, nöronların gelişmesinde faydalı olduğu düşünülüyor. İkincisi dikkat eksikliği, hiperaktivite bozukluğu gibi bazı bozukluklarda gene kullanıldığında fayda sağladığı, işte bu dikkat eksikliğinde ve hiperaktivitede azalmaya neden olduğu düşünülüyor. Böyle bir faydalı yanı var. Gene bir başka faydalı nokta antienflamatuar bir özelliği var. Bu özelliğinden dolayı bağışıklığı desteklediği düşünülüyor. Balık yağlarının bağışıklık açısından faydalı olabileceği düşünülüyor. Dolayısıyla genel olarak işte zeka, dikkat, bağışıklık gibi konularda etkili bir gıda olduğunu söyleyebiliriz. Peki hocam şey yapmalı mıyız? Yani biz çocuklarımıza işte balık yağı kullanmamız gerekiyor mu? Balık yağı için üretilen işte şuruplar var, kapsüller var. Şimdi genel olarak benim daha önceki videolarımı izleyenler bilir. Ben genel olarak gıdaların doğal olarak tüketilmesinden taraftarım. Dolayısıyla balık tabii ki önemli bir gıda. Balık yağı omega 3 tabii ki önemli bir gıda. Tüketilmesi gereken bir gıda. Ancak mümkünse bunu doğal şekilde tüketmenizde, çocuğunuza ya da kendinize doğal şekilde tüketmenizde fayda var. Ne gibi? Yani işte balık tüketerek bu ihtiyacı karşılamanızı biz öneririz. Yani eğer çocuğunuza omega 3 balık yağı desteği vermek istiyorsanız bunu mümkünse doğal yollardan yapın. Ne yapın? İşte balık tüketin. Mümkün olunca alabildiğiniz kadar evinizde haftada bir sefer, iki sefer gibi balık alarak çocuğunuza tükettirebilirsiniz. Böyle bir yol deneyebilirsiniz. Ama işte bazı aileler geliyor ki biz hocam işte biz kesinlikle işte balık yediremiyoruz. Çocuğumuz balığı kesinlikle sevmiyor, reddediyor. İşte ben ne yapabilirim diye. Bu tür durumlarda da hiç balık yemeyen, balığı kesinlikle sevmeyen ailelere de bazen bizim de tabii ki balık yağı şuruplarından önerdiğimiz oluyor. Hocam işte balık yağı şurubu hangisini kullanalım, ne kadar kullanalım falan.
Tabii ki bunu buradan söylemek doğru olmaz. Bir kere marka vermek doğru olmaz ama genel olarak benim söylediğim bir şey var. Herhangi bir şey kullanılırken, herhangi bir şey satın alınırken mutlaka o alınan şeyin merdiven altı bir ürün olmamasına dikkat etmek gerekiyor. Çünkü merdiven altı olarak üretilmiş, nerede üretildiği belli olmayan, markası çok belli olmayan ürünlerde tabii ki içerisinde çocuğumuz için faydalı şeyler dışında zararlı şeyler bulunma ihtimali olabilir. Buna dikkat etmek gerekiyor. Ancak bir kere bunun dışında önemli bir nokta, eğer çocuğunuza balık yağı kullanmayı düşünüyorsanız, bir şekilde çocuğa bu omega 3 desteği vermek istiyorsanız bunu mutlaka çocuk doktorunuzla görüşün ve onun önerisi doğrultusunda bunu kullanın. Yani çocuk doktorunuz zaten sizi dinleyecektir. Eğer çocuğunuza gerçekten de balık yağı için bir destek, vitamin, şurup bir ihtiyaç varsa o zaman size uygun olan balık yağını uygun olan dozda ve uygun olan ölçekte kullanmanızı sağlayacaktır. Kesinlikle İster balık yağı olsun, ister demir ilaçları olsun, ister vitaminler, isterse diğer gıda takviyesi adı altında geçen diğer ilaçlar olsun. Asla ve asla çocuk doktorunuza, doktorunuza görüşmeden ilaç kullanmayın. Çünkü bu ilaçların hepsinin içerisinde sonuçta belli oranda koruyucular, tatlandırıcılar var. Bazı çocuklar için uygun, bazıları için uygun değil. Yaş grupları için uygun olanlar, uygun olmayanlar var. Dolayısıyla çocuğunuza bilinçsizce kullanacağınız bir şurup, bilinçsizce kullanacağınız bir gıda takviyesi, vitamin, mineral ya da balık yağı şurubu çocuğunuz için faydanın dışında zararları olabilir. Kesinlikle kendi kafanıza ya da işte komşunuza, arkadaşınıza sorarak bu tür şeyleri kullanmayın. Vitamin de kullansanız, mineral de kullansanız ya da balık yağı ya da diğer herhangi bir şey kullandığınızda ya da gıda takviyesi, bunu mutlaka çocuk doktorunuza ya da sizi takip eden aile hekiminizle görüşün. Onların onayladığı ürünü onayladığı miktarda kullanmanızda fayda var. Burada önemli noktalardan bir tanesi de süre. Bazı ailelerde süreyi çok abartabiliyor. Yani doktoru bir aileye bir ürün öneriyor. Diyor ki şu ürünü çocuğunuza kullanın. Mesela şu balık yağını çocuğunuza kullanın. Ancak süre belirtmiyor ya da aile süreyi unutuyor ve ondan sonra onu sürekli kullanıyor. Dolayısıyla mutlaka süreyi de sorun. Yani herhangi bir ürün aldığınızda doktorunuzdan, çocuk doktorunuzdan ya da aile hekiminizden, hocam biz bu işte balık yağını ya da bu vitamin ya da bu vitamin desteğini, gıda takviyesini ne kadar süreyle kullanmamız gerekiyor? Bunu mutlaka süresinde bilin. Çünkü bunlar ucu açık, sınırsız kullanımlı şeyler değildir. Belli bir süre kullanılması gerekiyor. Süreyi de bu anlamda kesinleştirmenizde fayda olacaktır. Buraya kadar gelen soruları mümkün olunca cevaplandırmaya çalıştık. Aklınıza takılan sorular olursa videonun altına yazabilirsiniz. Bizi dinlediğiniz için, takip ettiğiniz için, kanalımıza abone olduğunuz için teşekkür ediyoruz. Herkese mutlu, sağlıklı günler diliyorum.